Evet, Century yirmi bir Arma aslında gayrimenkul sektöründe dijital tarafta, gayrimenkul sektöründe hizmet veren bir markaydınız. Aynı zamanda Century yirmi bir markasıyla yeni dönemde işin gayrimenkul aracılığı tarafına geçiyorsunuz.
Evet.
Ee, brokerlarımız, brokerımız Osman Bey'i öncelikle bir tanımak istiyoruz. Hem kendinizden hem de Master Türk'le bir proje yapıyoruz birlikte.
Doğru.
Ondan da kısaca bahsetmenizi istiyoruz.
Merhabalar. Ee, yirmi iki yıldır e, dijital pazarlama ve internet alanlarında çalışmalar yürütüyoruz. E, bu noktada e, gayrimenkul sektörüyle ilgili de e, dijital alanda neler yapılabilir? Daha fazla bu sektöre nasıl katkı sağlayabiliriz?
Hı hı.
E, uzun zamandır bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. E, bunu e, Master Türk ailesiyle birlikte bir aşamaya getirdik.
Hı hı.
E, bu noktada biz e, bu sektörü daha iyi tanımak, hem kendi buradaki ağımızı, portföyümüzü çok çok daha iyi değerlendirip bu sektöre de katkı sağlamak için böyle bir ofis açmaya karar verdik.
Hı hı.
Bu noktada Sancaktepe'de olacak.
Ofisimiz Sancaktepe'de olacak.
Ee, Meclis Mahallesi'nde.
Sancaktepe'de nerede yerimiz? Meclis Mahallesi'nde.
Meclis Mahallesi'nde yerimiz. Ee, orada üç katlı bir ofisimiz olacak.
Harika. Kaç metrekare?
Ee, aynı iki yüz yirmi beş metrekare bir ofisimiz olacak.
Güzel.
Şu ana kadar bir on gayrimenkul danışmanı da hemen hemen e, biz e, ayarladık diyebilirim.
Süper. Süper.
Aynı zamanda bu derneğimizin, e, şeyimizin, e, ofisimizin içerisinde bir sosyal yardımlaşma derneği de olacak.
Güzel.
Sokak hayvanları ile ilgili.
Oo, süper.
Onun da tüm tüzük ve çalışmalarını sürdürüyoruz aynı zamanda. Yani insanların ve sokak hayvanlarının bir arada yaşamasını sağlayan bir aslında platform olacak.
Şu anki en hassas dönem o sokak hayvanları ile ilgili.
Kesinlikle yani burada teşekkür ederim. Bu noktada da çalışmalarımız devam ediyor. Biz aynı zamanda Arma Dijital e, firmasıyla yirmi iki senedir faaliyet gösteriyoruz. Ve yapay zeka konusu Teknopark'ta proje geliştiriyoruz. Bu geliştirdiğimiz proje altyapısını tüm Master Türk ofislerine de uygulayıp hem dijitaldeki bu gücü gösterip tüm Master Türk ailesinin buradan çok çok daha fazla verim almasını, kendimizin de aynı şekilde e, bu alanda yaptıklarımızı gösterip çalışmalarımızı yürüteceğiz inşallah.
Harika. Hı hı. Süper. Harika. Bu işbirliğinin detaylarını zaten bütün ofislerimizde paylaşacağız.
Tabii ki.
Siz özellikle neden Century yirmi biri tercih ettiniz?
Şimdi Century yirmi bir araştırdığımda dünyanın e, genel anlamda en bilinen gayrimenkul fir-, e, markası olduğunu fark ettim.
Harika. Dünyanın en yaygın ve en bilinen markası.
Aynen. Türkiye'de belki hani, e, bu noktada belki biraz daha e, şu anda yeni diyebiliriz ama e, çok çok daha iyi bir noktaya geleceğine inanıyorum ve bu markaya daha fazla şey katacağımızı inandığım için bu markayı tercih ettim.
Birlikte büyüyeceğiz.
E, sevdiğim renklere de sahip bu arada. <laughs> O da etkisi oldu diyebilirim. Bu şekilde.
Üç kardeş.
Evet.
Ee, biraz da sizleri tanımamızı tanımak isteriz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim.
Gel abi.
Merhaba. Ee, ben Yücel Atasoy.
Yücel Bey.
<clears throat> bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Üç kardeşin en büyüğüyüm. En yaşlısıyım. <laughs> Ee, biz de ticaretle uğraşan bir babanın üç oğluyuz. Ee, biz de hayatımız hep ticaretle geçti. Uzun zamandan beri e, Arma Dijital, Arma Bilişim olarak da sektörde beraber çalışıyoruz.
Beraber çalışıyorsunuz değil mi?
Aynı
Tamam.
Orada da birlikteyiz, evet.
sektörün içindeyiz. Ben şahsen işte biraz daha kurumsal farklı e, S T K'ların içinde görev alıyorum.
Hı hı.
Farklı şirketlerde yine yöneticilik yapıyorum, e, yaparım. Ha, bu işe Osman Bey'in söylediğinde aşağı yukarı yirmi yirmi beş senelik bir birikim olan firmayız.
Hı hı.
Sektördeki firmaların ihtiyaçları ne değil ne değildir diyerekten e, biz de bu sektöre ne katabiliriz diyerekten böyle bir işe girme kararı aldık.
Hı hı.
E, uzun zamandan beri dijital mecralarda ciddi anlamda işler yaptık, e, ödüller kazandık.
Hı hı.
Bunu da bu sektöre nasıl yansıtırız diyerekten bu yola çıktık. Yaptığımız proje aslında yapay zeka destekli e, bir e, dijital platform gibi olacak. Ve buradaki benim e, en çok önemsediğim nokta şu, daha dijital ve daha şeffaf e, piyasada e, bir emlak oluşturmak, insanların güvendiği, güvenebildiği, kapısını çaldığı zaman bu kapı evet bir güvenilir kapı diyebileceğimiz bir şeyler nasıl katabiliriz de yola çıktık.
Hı hı. Hı. Hı hı.
E inşallah e, kendi yerimiz, inşaat sektörüne uzak birisi değiliz. Kendi inşaatlarımızı kendimiz yaptık. Kendi bazı e, tabii tabii vardık.
Yapsat tarafınız da var.
O şekilde de tabii bir şekilde hatta bugün Century yirmi'nin e, kuracağımız ofis kendimize ait bir ofis.
Üretiyorsunuz.
Dışarıda bir yerde. Ve orayı nasıl değerlendiririz diye düşünürken böyle bir şey çıkınca çok sevindik açıkçası. E, biz de bu ailenin içinde olmaktan gerçekten çok onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ben şuna çok altını çok net çizeyim. Markalar çok önemlidir.
Kesinlikle.
Bundan yana bir sıkıntımız yok ama markaları kuran ve yöneten insanların vizyonları daha önemlidir. Onun için Gökhan Bey'le uzun zamandır, ben birebir tanışmıyorum ama Osman tarafından çok uzun zamandan beri biliyoruz ve kendisiyle ilgili bir araştırma yaptığım zaman şunu gördüm.
Evet.
Gerçekten çok idealist, hedefine odaklanmış, yapmak istediğini e, yapıp e, bunu üstüne bir şeyler katabilen bir adam. Bu ailenin içinde olmaktan da mutluluğu duyuyoruz. Öncelikle hepinize ve bu projede e, yanımızda olan
Harika.
Halil Bey.
Halil Bey'e.
Halil Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, sizlerden yeniden daha güzel işler yapacağımızı düşünerek güzel bir yola çıkıyoruz.
İnşallah.
Allah muvaffak etsin diyoruz.
İnşallah aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi de tanımak isteriz.
Merhabalar, ben Yüksel Atasoy, ortancı kardeş.
Evet.
<laughs> Ben de yirmi yıldır dijital pazarlama ve gayrimenkulde biraz tecrübemiz var. Ve bunu CENTURY yirmi bir'de de tam performansta inşallah iş, işin aracılığıyla.
İşin aracılık tarafında, gayrimenkul tarafında dijital bilginizi, o taraftaki network'ünüzü, know-how'unuzu kullanarak bu tarafta geliştirmek istiyoruz.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Evet, evet.
Daha da büyütmek istiyoruz.
Evet.
Halil Bey, sizi de biraz bu satışın hikayesiyle ilgili dinleyelim.
Şimdi e, yirmi iki yıllık bir dijital dönüşüm, dijital e, üç yüz altmış derece dijital bir e, deneyim var, tecrübe var. E, şimdiye kadar e, birçok inşaat firmalarında dijital pazarlama yaparak o firmaların projelerini pazarlayan bir ekip. Yani gayrimenkule dokunan bir ekip, pazarlamasında bulunan bir ekip. E, bunu e, dünyanın en yaygın, en çok tanınan e, CENTURY bir markasıyla e, hani ya-, yapıp işlerini gayrimenkul tarafında da hani büyütmek istiyorlar.
Güç birliği.
E, ofisleri olan, ofislerini olan da inançları da var. Çok güzel üç katlı e, bir CENTURY bir ofisimiz olacak. E, hem gayrimenkul danışmanı ekipleriyle, networkleriyle de güçlü bir ekip olacak, ona inanıyoruz. E, çıkardıkları bu dijital dönüşüm projesiyle de hem e, bizim markalarımıza hem de gayrimenkul sektörüne katkı sağlayacaklarını düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, güzel bir yol birliği olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, aramıza hoş geldiniz. Nice yıllar, nice yollar birlikte.
Teşekkür ederim.